Spoilerman.
CİNGÖZ Recai geliyor.
İki perdelik komedi. Başrollerde CİNGÖZ Recai ve Mehmet Rıza.
Sıra dışı yönetmen, olağanüstü şair, kara mizahın silahşörü Onur Ünlü'nün yöneteceği, Kenan İmirzalıoğlu'nun başrolünde oynayacağı Cingöz Recai'nin çekimleri başladı. Karadayı'dan önce Kabadayı, Ezel'den önce Yusuf Miroğlu vardı.
Size Yusuf Miroğlu yasalarını bildiriyorum.
Yusuf Miroğlu yasalarının ilk kuralı, Yusuf Miroğlu yasalarından kimseye bahsetmemektir.
2.
Açlıktan nefesiniz koksa dahi oruçluyken sakız çiğnemeyeceksiniz. 3. Yalak kelimesinin dalga geçilmek için bile olsa kullanılmasını yasaklıyorum.
O geliyor. Tüm zamanların gelmiş geçmiş en yumuşak kalpli insanı.
Benim de şu kalbim olmasaydı hayat daha kolay olurdu.
En çılgın, en mütevazı, en hayırsever hırsızı Cingöz Recai 3. defa sinema filmi olacak. Yaşlanarak değil, yaşayarak tecrübe kazanılır. Zaman insanları değil, armutları olgunlaştırır diyen Server Bedi ya da bilinen adıyla Peyami Safa'nın yazdığı bir roman karakteri o.
CİNGÖZ Recai, Peyami Safa'nın yazarken Arsène Lupin'den esinlendiği bir karakter.
İlk olarak unutulmaz senarist, fevkalade rejisör, sevmek zamanı diyen Metin Erksan tarafından 1954'te sinemaya uyarlandı.
Nerenizden vuruldunuz?
Bilmiyorum. Göğsüm.
Göğsünüzde bir şey yok.
Sancıyor ama.
Şimdi geçer.
Siyah beyaz filmler ne kadar güzelse işte bu filmde o kadar güzel. O kadar güzel ki anlatamam yani. O kadar güzel. Anlatınca komik olmuyor. Yapacağım hocam. İnanıyorum.
Yakışıklı hırsız, yenilmez armada, esrarengiz kahraman, yüksek IQ'lu idol Cingöz Recai'yi Turan Seyfioğlu oynadı.
Nerede deme, nasıl buldun de. Zekaya hürmet etmek gerek. Anlat.
Eski dost, vefalı arkadaş, delişmen başkomiser Mehmet Rıza da Cingöz Recai'nin olmazsa olmazıdır.
Sen de benzettin değil mi? Kime? Kime benzettiğimi bir bulabilsem o zaman mesele kalmaz. Herifi benzeteceğim insanı bulamıyorum bir türlü.
1969 yılında bu kez usta aktör, karizmatik jön Ayhan Işık Cingöz Recai rolünde.
Hücum edilmez bir vücut içinde ölmez bir ruhum vardır. Anladın mı budala?
Ayhan Işık'tan sonra CİNGÖZ Recai bayrağı yetenekli oyuncu, iyi insan, Emrullah'ın Balalı hemşerisi Kenan İmirzalıoğlu'na verildi.
Hayatın kuralı bu yeğen. Ne kadar uzağa gidersen git, başladığın yere dönersin sonunda.
Cingöz Recai'nin senaryosunu Ramiz Dayı'yı, Kerpeten Ali'yi, O*** Eyşan'ı yani Ezel'i yazan senaristler Kerem Deren ve Pınar Bulut kaleme aldı.
İlk defa senaryosu kendime ait olmayan bir film çekeceğim. Kerem Deren'le Pınar Bulut yazdılar. O bir Cingöz Recai diye bir iş.
Onur Ünlü ve Kenan İmirzalıoğlu ilk projeleri Deli Yürek'ten 18 yıl sonra bu film için tekrar bir aradalar. Filmin muhtemel oyuncu kadrosu şöyle.
Süleyman.
Sadece bir kere seni seviyorum der misin?
İsmail!
Çünkü vuslat varsa aşk yoktur.
Oo, çok güzel oldu.
Beyler, eğlence erken bitti galiba ha? Biz kelepçesiz de gideriz.
Cingöz Recai'nin genel özellikleri şunlar. İyi gizlenir, kılıktan kılığa girer.
Trendeki adam, taksideki adam, evimdeki adam, şimdi gene buradasın. <laughs> Anla bak kaç kişiyim.
Kendisiyle alay eder.
Sabun köpüğünden bir balondur Cingöz Recai. Kendini reklamla şişirmeye bayılır. <laughs>
Polis dostudur, cinayet işlemez.
Benim katil olmadığımı domuzuna bilir. Ama gayesi çeteyi bana buldurmak.
Kadınlarla arası iyidir.
Bak sen, bu güzel dudakların öpülmekten başka ne işe yaradığını merak ediyordum.
Hep bir bulmaca vardır çözmesi gereken. Yazarı Peyami Safa'ya selam yollayacak kadar da efsanedir.
Gazeteyi bundan sonra dostum Server Bedi çıkaracak.
Son olarak da Cingöz Recai filmin sonunda hep kazanır.
Cingöz Recai'nin tevkif edildiğini yazıyor. Mehmet Rıza'nın Cingöz'ü yakaladığını yazıyor. Alınız, okuyalım abiler.
Filmle ilgili söyleyeceğim bir şey var mı?
Hayır.
Haluk Bilginer de büyük ihtimalle Mehmet Rıza rolünde olacak.
Başkomiser. Bilginer'le Kenan İmirzalıoğlu gerçekten çok acayip bir film olacak.
Ezel'de de birliktelerdi. O zaman son olarak
Artık hayırlısı. <laughs> Son olarak hayırlısı. Son olarak eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, henüz abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Diyorum ki bizim neden Instagram adreslerimizi paylaşmıyorsun? Baba baba <laughs> diyor. O da diyor ki ben reklam yapmayı sevmem.
evet.
Ben de dedim ki madem reklam yapmayı sevmiyorsun o zaman neden YouTube'daysın? <laughs> Hadi görüşürüz.
Hadi hoşçakalın.
Bu sefer de ben gidiyorum. Haydi.
Aa, kameraya oynamayın. Kapat ışıkları. Kapat. Kapat onu da kapat. Bunu da kapat. Allah. Kapat.
Bunu kapatacağım.
Kapat onu da. Çık kayıttan. Çık. Kayıttan çık, geliyorum.